Dikkat edilmesi gereken hususlar 10. madde tuvalet kullanımı. Bu konuyu çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Biz portatif tuvalet kullanıyoruz. Portatif tuvaletin avantajları bizim için fazla. Neden? Duş alırken dışarıya çıkartabiliyoruz. Kamp alanındaysanız eve bırakabiliyorsunuz. Yani bir kamp alanınızda lavabo, tuvalet varsa yanınıza getirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ya da akşam yatarken dışarıda bırakabiliyorsunuz gibi avantajları var. Yeter ki bu tuvaletlerde kullanacağınız kimyasalların kaliteli olması önemli. Bundan dolayı mesela bu arkadaş parçalayıcı, diğer arkadaş ise koku giderici. Bu ikisini yeteri miktarda, yeteri zamanda, yeteri sıklıklarda kullandığınız takdirde o tuvalet konusu düşündüğünüz kadar problemli bir olaydan uzaklaşacak. Sizin için de sıkıntı olmayacak. Onun için YouTube'dan kullandığınız tuvaletin modelini yazarsanız bunun kullanış şekli, kurulum şekli ya da boşaltım şekli ile alakalı detaylı bilgiler alabilirsiniz. Onun için YouTube'dan bu videoları izlemenizi öneririm. Diğer maddeye geçiyoruz.